Evet, Türk Karate T V'den bir canlı yayın sizlerle beraberiz. Yanımda Karate Milli Takım Teknik Direktörü Sensei Okay Arpa var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Siz de hoş geldiniz.
Evet, ayağınız tozuyla İslam oyunlarından geldiniz.
Evet hocam.
Güzel, başarılı imza attınız. Evet, neler yaptık hocam İslam oyunlarında?
İslam oyunlarında yani altı sporcuyla katıldık İslam oyunlarına. Bu sene kota vardı. Yaklaşık on iki sporcuyla katılma durumumuz vardı.
Hmm.
Ama on iki sporcunun bize kota konduğu için e, diğer ülkeler altı kişiyle, en fazla altı kişiyle katılabildi.
Ben de buraya mı geçsem?
Ev sahibi ülke on iki kişiyle katıldı. Biz de altı sporcuyla katıldık. altı madalya aldık. altısı da finalden döndü. Ama sonuçta beş final ve bir üçüncülük, ma- üçüncülük maçı yaptık. beş finalin ikisini aldık. iki altın, iki, üç gümüş, bir bronz madalyayla. Ee, çok şükür yani. En azından yani şampiyonluğu tamamlamış olduk.
Şampiyon tamamladık. Hocam İslam oyunlarında e, karatenin şeyi nasıldı? Genelde Arap ülkeleri çok güçlü bildiğimiz üzere son dönemler değil mi?
Bizim için herkesin bildiği gibi tabii yani son dönemlerin, özellikle son yılların, eskiden hep Fransa, İtalya, İspanya, Japonya e, ve Türkiye beşgeninde giderdi bu madalyalar dağılırdı.
Evet.
Yüzdelik dilimi çok dağılmıyordu. Yani yaklaşık on ülke falan e, normalde uluslararası yarışmalarda bir madalya topluyordu. Genelde ülkeler, iyi ülkeler e, domine ediyordu devamlı. Ama şimdi o dünya genelinde bir karatede bir gerçekten bu dünya karatesinde bir gelişme var. Dünyada her, her herhangi küçük bir ülkenin de en az bir sporcusu e, bazı kategorilerde favori hale geldi. E, öyle olunca da e, şeyler büyüdü. Ama bizim için en önemli ülkeler, son yılların en önemli, en başarılı ülkeleri Arap ülkeleri. Yani Arap ülkeleri bu İslam dünyası dediğimiz e, ülkelerinde, yani bu ülke, bu yarışmalara katılan Azerbaycan'ı, işte İran'ı, Mısır'ı, Fas'ı, yani Tunus'un öyle, Cezayir'in ki Cezayir son dönemlerinin parlayan şeyleri, bayağı bir şeyleri var.
Mısır, Fas, evet.
E onun haricinde Asya'ya gittiğimiz tabii Kuveyt var, Ürdün var.
Kuveyt, değil mi? Kuveyt
Yani Ürdün'ün biliyorsunuz favori sporcuları var. Onun dışında e, tabii Asya ülkelerinden yine gelen devamlı katılan Endonezya vesaire gibi ülkeler e, birer sporcularla, ikişer sporcu, üçer sporcularla o durumu force ediyor. Bizim için çok zorlu. Yani dünya şampiyonasında hani madalya maçının provası gibi aslında bakıldığımız maçlar. Yani sporcularımız orada iyi performans gösterdi. Gerçekten herkes e, yani ufak tefek hatalarımız var, hakem hataları var vesaire. Ama sonuç olarak baktığımızda dünya şampiyonası öncesi iyi bir güçlü ülkelerin içerisinden iyi bir performans sergiledik. Yani turnuvanın en başarılı takımıyız yani.
Hocam bir de tabii burada e, Dünya Şampiyonası öncesinde e, Silivri'deki kamp eğitim merkezimizde önce Hırvatistan'la, şimdi Filipinler'de güzel bir kamp yapıyoruz. Bir de onlardan söz eder misiniz?
Yani şöyle, biz iyi bir ekibiz. Yani gerçekten başarılı sporculardan oluşan, yani hem geleceği çok vaat eden, hızlı bir şey, şampiyonluklar vaat eden, kumaşı iyi, performans düzeyi, antrenman düzeylerini iyi yapan sporculardan oluşan bir ekibimiz var. Ama sonuçta dünya da gelişiyor. Entegre olmak lazım ve buradan dünyadaki iyi sporcuların hani buraya gelmesi, bizle antrenman yapması, bizim antrenman rutinlerimizin dışına da çıkmamıza, biraz da enerji motivasyon konusunda da iyi oluyor. İslam oyunları öncesi de e, güçlü bir ülkenin, Hırvatistan'ın e, sporcuları geldi. Milli takım sporcuları geldi, kız ve erkek takımında. E, onlarla yaptık. Gerçekten hani o gün e, sporcularımız da hani İslam öncesi, İslam oyunları öncesi bir yükseliş gördük hepsinde. Ayrı bir motivasyon gördük. Antrenmana gelişleri, e, şeyleri. E, sporcularımız da hani var olan yaptıkları çalışmaların üzerine neler koyabiliyorlar, neler olabiliyor. Onları da fırsat yaratıyorlar. Çünkü devamlı beraber antrenman yapmanın da bazen dezavantajlarını yaşıyoruz. Aynı kişiyle aynı reaksiyon zamanlamasına vurmanın e, sorunları e, genel anlamda tüm dünya karatesinde bir sorun zaten. E, biz böyle alternatif sporlar. Şimdi de Filipin takımı geldi. Filipin takımı da bizim eski takımımız ama sonuç itibariyle çıkışta olan sporcular. Onlar da çok iyi bir hazırlık döneminden çıkıp buraya geldiler. Son rötuşlarını burada yapacaklar. Ee, Yeni Zelanda'dan sporcu vardı ee, daha önce. Yani şu şu anda. Onun öncesinde Singapurlu sporcular geldi.
Singapur'dan gelmişler, evet.
Yani, yani şey açık, dünyaya açık, dünya karatesinden devamlı isteyen işte Ürdün istiyor devamlı. Yani diğer ülkelerden de talepler var. Ama e, dönem itibariyle biz e, işte gelebilen daha önceden okeylediğimiz şeyleri çok da fazla yapamıyoruz. Yerimiz alanımızı daha sonra e, büyüttüğümüz zaman sanırım bütün dünya buraya doğru bir eğilimi var.
Yakın inşallah.
Çünkü çok sayıda gerçekten bizle antrenman yapmak isteyen insan var.
Tabii şu anda bir armadayız yani şu anda dünya karatesinde hemen hemen her siklette şampiyonlarımız var. Bir de tabii bu İslam oyunları Eray Sandan'la e, Enes Özdemir için altın madalya almaları onlar bir motivasyon kaynağı oldu. Orada da yarışacaklar büyük alanda.
Tabii yani çok özel bir durum. Çünkü sizin bu yıl içerisindeki yaptığınız şeyler aslında e, bir sahneye çıkıyorsunuz. Önceden bir provalarınız var. Sahnede tanınan yüzler oluyorsunuz. Sonra tanınan yüzler biliyorsunuz da filmlerde en çok ne olur?
Evet.
Hep bakarsınız hani bildik birisi var mı onun filmini seyredelim diye. İşte çocuklar da o filmin başrollerindeler. İşte giderlerse eğer ki orada da hem hakem gözünde hem performans diğer sporcuları yıl içerisinde yenmek böyle bir avantajla gidiyorlar. Hem Avrupa'dan şampiyon geldi hem İslam oyunlarından şampiyon oldu katada. Eray zaten Kariyerinde e, kendisinin de geçen e, şey yaparken dedi, kariyerinde olmayan şeyleri bu yıl yaptı. E, o da bizim için çok değerli.
Önemli.
Hem dünya oyunları yoktu kariyerinde şampiyonluğu, hem İslam oyunlarında yoktu. E, öyle işte bu sene aynı zamanda işte Grand Winner oldu vesaire. E, bunların hani onun da kariyerine e, öyle şeyler koyması, onun da bir motive ediyor. Bizim için de e, altın değerinde bir sporcumuz. İnşallah Allah nasip ederse dünya şampiyonasıyla hepsini süsleyecek gibi duruyor ama bu bir nasip meselesi. Orası bir e, zorlu bir yer.
Kurtlar sofrası.
Evet, yani bu sene e, şimdi biraz avantajımıza dönecek gibi görünüyor şeyler. E, çünkü round robin sistemi uygulanacak. Round robin sistemi tüm dünya sporcuları için tehlikeli. Çünkü bir kişi çıkıyor oradan ve siz ondan sonra direkt çeyrek finale geçiyorsunuz. E şimdi burada e, round robin sistemi farklı uygulanacak diye bir şey aldık. Eğer uygulanırsa e, round robin'e her kıtadan birer sporcu koyulabilecek, mümkünse koyulabilecek. Yani kıtaların da ayrıştırılacağı bir e, gruplar oluşturmayı düşünülüyor. Onun haricinde gruptan iki kişi çıkacak. E, eliminasyon sistemi bize yarıyor. Biz eliminasyon sisteminde çok başarılı olan bir ülkeyiz. E, ama hani round robin'de de stres altında maç yapmamız gerekiyor. Çünkü iyi planlama yapmamız gerekiyor. Onda da strese giren sporcularımız oluyor. Ee, o bize yani şeydeki gibi yaramıyor ama sonuç itibariyle burada hemen buradan hani round robin sisteminden çıktıktan sonra eliminasyon başlayacağı için çeyrek finale girme maçı, çeyrek final, yarı final ve final şeklinde bizim işimize gelecek gibi görünüyor.
Hocam sizi fazla tutmayayım. Arkadaşlar bakıyorlar, camda tıklatıyorlar. <laughs> İçeri antrenmanınız var. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim ziyaretiniz için.
Allah yar ve yardımcınız olsun hocam.
Bizi her zaman desteklediniz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Evet, Karate Milli Takım Teknik Direktörü Sensei Okay Arpa hocamdan güzel bir söyleşi yaptık. Şimdi içeride Filipin Milli Takımı ile beraber e, bir antrenman yapacaklar. Biliyorsunuz İslam oyunlarından yeni döndüler. O kadro şu anda istirahat ediyor. Bir günlük bir izinleri var. Ondan sonra tekrar e, Silivri Kamp Eğitim Merkezi'ne gelecekler. Beni evlerinize, işlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Olsun.